Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ım, paralı Minecraft, yani o hiç indiremediğimiz o parayı parayla yaptığımız, işte parayı yatırdığımız o Minecraft'ı ücretsiz nasıl indiririz onu göstereceğim. Şimdi siz bilmiyorsanız ben benim tabletime forma atıldı. Şey şimdi şuraya gidiyorsunuz. Yani oraya gidiyorsunuz. Sonra şu Drone yazıyor. Yani oraya giriyorsunuz. Bekleyin. Buraya. Sonra buraya Happy Mod yazıyorsunuz. Buraya. Böyle. He. Çekil bak. Bakın nerede o? Ay. Buradaymış lan. Bir dakika arkadaşlar, tekrardan yazayım. Bakın şu çıkacak. Şu çalışan mod, Happy Mod, şu çalışan mod A P K indir. Resmi site. Ona basıyoruz. Buradan Download, ben indirmiştim zaten, basmayacağım. Tamam mı? Sonra indirildiğinde geliyorsunuz. Şurada dosyalarıma basıyoruz. Buradan ya indirilen ya da kurulum dosyaları, belgelere bakayım. Belgelere basmayın.
Hangisi?
Şu kurulum dosyalarına.
Hangisi?
Arkadaşlar buradan Lostas var da bir şey olmaz da.
Önemli bir haber, Türkiye'de vatandaşlar hızla gelir seviyelerini artırıyor.
Neyse, Happy Mod'u indiriyorsunuz, şuradan basıyorsunuz.
Birçok kişi aylık üç yüz bin liraya kadar pasif gelir elde ediyor.
Şuradan şöyle basıyorsunuz, sonra indir bir şeyler diyor.
Bu, Türkiye Petrolleri tarafından başlatılan ve ülkemizin doğal kaynakları üzerinden kazanç sağlayan yeni platform sayesinde mümkün oldu.
Sonra <clears throat> diyor, sonra giriyorsunuz. Şuna benim Enes'in oyunları yazıyor.
Eğer siz de henüz ek gelir elde etmeye başlamadıysanız, şimdi kayıt olarak bu fırsattan nasıl yararlanabileceğinizi öğrenin, kazananlar arasında yerinizi alın.
Bakın Happy Mod. Buna giriyorsunuz. Şöyle yapalım. Bakın Minecraft mod. Aslında mod değil. Basıyorsunuz. Bakın şu üçüncüyü kur. Şu, şu üçüncü bir, iki, üç. Şu üçüncüyü kuruyorsunuz. En en birinci birincisi ister şuradan en sonlar işte böyle. Bunu kuruyorsunuz. Kurduğunuz zaman kurduğunuz zaman şuradan çıkıyorsunuz. Tekrar dosyalarıma girmiyorsunuz. Neden? Çünkü oradan indirilmiyor. Ayarlara giriyorsunuz. Ayarlardan ona basıyorsunuz. İndir diyor. Sonra giriyorsunuz. Sizde bu var mıdır bilmiyorum işte. Buna giriyorsunuz ve yüklenmiş olabiliyor. Bekleyin.
Bir gireyim bakacağım. Zaten ben girmiştim. Bakın bunlar çıkıyor. Bunlar çıkıyor. Bunlar önemli bir şey değil. Şunları kenara koyabiliyorsunuz. Bakın. Kenara. Ben size size göstermeden önce oynamıştım. Allah. Dur. Durun arkadaşlar. Oturum açın diyor ya. Ben nasıl oturum açacağım onu bilmiyorum. Hmm, Skype bir şey istiyor işte.
Bir saattir indirmesini bekliyorum.
Beta. Şimdi. Bakın şimdi oturun. Belki daha sonra. Ben burada bir oyun oyn, oyna, oynamıştım da. Bir dakika arkadaşlar. Girsin. Hemen girsin. Oynayabileceğiz. Arkadaşlar oyuna girdik de ben eşya, ben ev yaptım kendime. Böyle bir ev. Bakın. Şöyle ben durum. Her şeyimi koyayım. Bir de bu tekte kırıyor. Direkt bastığınızda tekte kırıyor. Aynı pub, şey P U B G'ne alaka. Aynı ıı, bilgisayardakiler gibi. Siz I C Launcher bilmiyorsunuz, bilmiyorum ama biz ben Berkay'dan bilgisayar yükledim. Ve bakın böyle evim. Şöyle ilk önce bir göstereyim şöyle.
Hadi be.
Daha içini doldurmadım da, içini doldurmadım derken sandıkları falan doldurmayacağım. Şu şunu yapacağım.
doksan dokuz yüz.
Evet arkadaşlar. Evet ev içi böyle. Şunlar sadece bunları yapacağım. Bir de burada üst katım var. Yakında buraya havuz yapacağım. <clears throat> Yakında şuraya bir yere bur-, şuraya bir yere havuz yapacağım. Burası da balkonum. Burada böyle ar-, oturursun arkadaşlarınla böyle konuşursun böyle. İşte böyle. Size video çekilir onu da göstermiştim. Şimdi ben paralı Minecraft nasıl indirilir onu gösterdim. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Ben şunu şuraya bir oturtturayım. Ben her zaman böyle yapıyorum. Ben oyundan şunu çıkayım. Tamam. Arkadaşlar. <coughs> Şimdi bu videoların devamının gelmesi, Minecraft videoları <clears throat> gelmesini istiyorsanız en az beni yirmi abone yapmanız lazım. yirmi abone olursak size size şey yapacağım. Ne yaptıracaktım unuttum ya.
Ya abi bu niye indirilmiyor?
Şey yapacağım. Minecraft videoları çekeceğim. Şimdi haydi görüşürüz arkadaşlar.